Bir dert vardı, bir tasa vardı. Aslında beni filme iten odur.
Ne var?
Orada o dağın dibinde yaşayan halkın, yani oranın yerel insanlarının şu anda bir yaşam mücadelesi var aslında. Yani burada Hes dediğimiz şeyler, ben HES'e karşı değilim. Yani lazımsa bilemem, yapılabilecek yerlere de.
Yapılabilecek yerlere yapılsın diyorsun.
Ama bizim derdimiz Hes'te değil. Hes yapılmış, olmuş, bitmiş ama insanlar o kadar mağdur edilmiş ki. Şöyle bir yer düşünün. Köy burada, altın dere yatağı. O dereyi alıp üstlerinden 6 metre genişliğinde, derinlikte ve 12 metre genişliğinde bir kanalla almışlar. Köyü oraya hapsetmişler. Bir tek karınca bile ne yukarı çıkabiliyor ne aşağı inebiliyor. Korkunç bir doğa var yukarıda ama çıkmaları yasak, geçemiyor.
Gidemiyor.
Ne var burada? İşte bütün hayvanlar, şeyler, insanlar, mandalar koyun koyuna yuva yapmış. Orada yatıyorlar. Manda yuvası ismini oradan alıyor.
Abi sen bayağı bildiğin kapak çalışması yapmışsın.
Herkes orada koyun.
Güzel bir şey yani.
Eyvallah, gerçekten orada bizim bir derdimiz vardı, bir sorunumuz vardı. Ben zaten mizaha çok ciddi yaklaşan bir adamım ve mizah çok ciddi bir iştir.
Onu biliyoruz abi. Kurban olurum.
Bir derdi, bir sorunu vardır. Mizah iyi de bir anlatım aracıdır.
Tabii iyi bir insandır. Anlayana.
Gerektiğinde kılıç, gerektiğinde kalkan, o Yasemin Hanım'ın da çok sevdiğim bir lafıdır.
Hı.
Biz burada mizahla bir şeyler anlatmaya, o köylülerin aslında derdine derman olmaya çalıştık. Yani bilmiyorum, bunu da mizahla anlat.
Olur be abi. O kadar samimiyetle anlattın ki yani bir şekilde hani dermanınızın yanında bizde reçete olacak.
Ama gerçekten Mesut'um şimdi şöyle bir şey var. Yani buna kimin yüreği dayanır? Yapmışsınız oraya Hes'i. Tamam, bu insanlar zaten doğuştan, Allah devlete zeval vermesin. Devlet başımız öyledir ama gerçek hala da öyledir.
Öyle başlıyor tabii. Hayata 1-0 öyle başlarız. Allah devlete zeval vermesin.
Aynen öyle başlarız. O zihniyet tamamdır. İşte sesleri çıkmıyor ama yapılan o 12 metre genişliğindeki kanalın etrafını hiç değilse bir tel örgü çekin ya. Yok, biliyor musun? Şimdi geçen galaya geldi köylüler bana söyledi. 4 tane ceylan, elik derler orada.
Hı hı.
Ceylan düşmüş, dördünün de ölüsü.
Ah canım.
Yani oraya bir karınca bile düşse sağ çıkması mümkün değil. Hiç değilse etrafını bir tel örgüyle çevirin, bir şey yapın. Yani bugün ceylan, yarın çocuk, öbür gün bir şey. Bunların önlemini olmadan
Çok önemli bir şey.
almamız lazım.
Yani hani bunu Amerikalı belgesel diye yapıyor.
Gerçekten.
Siz biraz elinizi taşın altına koymuşsunuz ve şey yapmışsınız ya, uzun metraj film yapmışsınız. Bu önemli bir mesaj. Alması gerekenlerin alması gerekiyor.
Ya şimdi bu tabii bu mesaj zaten yaptığımız işlerin altında hep bir mesaj var. Yani biz orada bir dert anlattık.
Bilmez miyim ya?
Ha, bu derdi ne yaptık? Komik hale getirdik. Kendi dilleriyle yöresel ben mizah yoluyla anlattık.
Dertlerini onların dilleriyle anlat.
Sonuçta bir komedi filmi yaptık ama yani komedi filmi işte bir yerden bir şey, bir kıvılcım da bırakmak lazım.
Bir mesaj verdiniz.
O belki yani büyür, gelişir, bilemem.
Bir de İlyas şey de vardı. Geçip gittiği yolları düzelterek gitti.
Öyle mi?
Yani tabii mesela ben size bir şey söyleyeyim.
Evet yani.
Kendi yörem, ben biliyorum ki orada inanılmaz güzel bir şelale var. Doğanın içinde.